Merhaba arkadaşlar, Nefrelius ben. Bugün sizlere tezgah sistemimi tanıtmak istiyorum. Nedir bu tezgah sistemi diyecek olursanız, farklı bir MMORPG oyunda, hani böyle karakterinizde gelirsiniz town denen işte safe bölgelere, orada tezgah açarsınız, istediğiniz itemleri istediğiniz ücrete koyar satarsınız. Bunun bir benzerini Ultima Online'da yapmak istedim. Aslında bunu 2015 yılında zaten yapmıştım ancak eski client ve eski emülatör sürümlerinde olduğu için SphereX ile birlikte Classic WoW'da düzgün çalışmıyordu. Buna tabii birkaç eklenti güncelleme yapmak gerekti. Şu anda çalışır halde güzel. Bunu da burada tanıtım videosu olarak eklemek istedim. Hem de böyle bir şey yapmak isteyen arkadaşlar olursa onlara da fikir olmasını istedim. Karakterimizde nokta tezgah koy diyerek tezgahımızı açabiliyoruz. Karakterin yüzü hangi yöne bakıyorsa o tarafa doğru tezgah açıyor. Tezgahı kaldırmak için de tezgah kaldır komutunu kullanabiliyoruz. Mesela şu yöne baktığımda tezgah koy dediğimde tezgahı bu yönüme doğru koyacak. Kaldır dediğimde otomatikman tezgahım kaldırılacak. Bir karakter en fazla bir tezgah koyabilir. Bir tezgahın çok fazla yakınına ikinci bir karakter tezgah koyamaz. Şöyle uzaklaştığımda gördüğünüz gibi tezgah koyuyor. Tezgahımızı kurduktan sonra tezgahımıza itemleri eklemek için istediğimiz bölümüne tıklayıp yönetim panelini açıyoruz. Tezgahta burada 3 adet item ekleyebiliyoruz. İtem, yani tezgahlarımız arasında böyle geziyoruz. İtem eklemek için item ekle düğmesine basıp istediğimiz itemi seçiyoruz. İtem burada görselleniyor. Yani vitrine çıkıyor diyelim. Bütün eşyalarımızı ekleyelim. Satacak üçüncü bir eşyamız yok galiba. Biraz fakir gibiyiz. Şöyle yapalım. Buraya da spyglass ekleyelim. Şu an 3 tane eşya koydum ama hiçbirine fiyat vermedim. Yani bir müşteri gelse burada tezgah veyahut da iteme iki kere tıkladığında fark etmez. Bu itemle ilgili menü açılıyor. Şöyle eşyalarımın arasında gezebiliyor. Eşyanın ismini görüyor ve yanında fiyat belirtilmemiş diyor. Yani satın almak istese de alamıyor. Şu durumdayken ne olabilir? Örnek veriyorum, işte Nefrelius böyle bir item satıyormuş ama fiyat belirlememiş. İşte buna ne yaparız? Nefrelius'a bir şekilde ulaşıp ya şu item için bu kadar teklif ediyorum diyebiliriz. Veyahut da satıcı kişi buradan gelip örnek veriyorum Spyglass için 500 GP fiyat yazdık. Okey dedik. Evet, Spyglass 500 GP'ye şu an satışa çıktı. Mesela Spyglass'a geri gidelim. Evet, Spyglass 500 GP olarak satışta. Bunu bir oyuncu satın almak isterse satın almak istiyorum kutusuna basıp satın alabilir. Bir oyuncu bir eşyayı inceliyorken tezgah sahibi itemi satıştan çekemez veyahut da fiyatını değiştiremez. Bu konumdayken sadece tezgah kaldır komutu ile tezgahını kaldırabilir. Bu da nedir? İşte tam bir oyuncu eşyayı alacakken işte satıştan çektim vesaire veyahut da fiyatını arttırdım. Olmasın ki arada bir sürü ek sorgu yapmayalım. Ufak tek net bir sorguyla burayı çözmüş olalım. Mesela Spyglass'ımız 500 GP'den satışta. Satın almak istiyorum dediğimde gördüğünüz gibi bilgi mesajı geçti. Bu herkeste görünecektir. Spyglass'ı satın aldım.
Şimdi Spyglass hala vitrinimizde görünüyor. Burada mesela işlem yapmak istesem bu eşya artık sizin tezgahınızda bulunmamakta diyor. Sonrasında varsayalım şöyle karakterle mesela itemlere tıklayalım. Gördüğünüz gibi tezgahtaki bir iteme bir oyuncu tıkladığı zaman fiyat belirtilmemiş olarak tepesinde mesaj geçiyor. Bu mesaj sadece o kişide görünür ve tezgah sahibinde de görünmez. Sadece oyuncularda yani. Kendinde hani bu itemin fiyatı var mı yok mu? Zaten buraya tıkladığında burada görüyor yani fiyatı var mı yok mu da hani uzaktan yine de şöyle mesela burada geziyor, aradığı bir item var. Oraya kadar yürümemektense şöyle fiyat belirtilenmemiş diye gösteriyor. Tekrardan fiyat girdiğimizde de mesela iteme tıkladığımda fiyatı 5000 GP diyor. Mesela baktım beğendim, hemen koştum geldim buraya, ilk kere tıkladım. Baktım 50K'ya artı 3 halberd iyidir, güzeldir. Satın almak istiyorum. Okey diyorum. Şöyle hemen fiyatı değiştiremeyeceğimizi gösterelim. Ürünle ilgilenen biri varken fiyat değiştirilemez. Ürüne bakan müşteri varken satıştan çekilemez. Tezgah kaldır komutunu kullanabilirsin diyor. Şöyle tezgah kaldır diyelim. Bakın çantalar, eşyalar çantama geldi. Satın almak istediğimde tezgah kaldırılmış uyarısını gördüm. Yine bir oyuncu tezgah kurduktan sonra olur ki oyundan düşerse tezgahı kaldırılıyor ve otomatikman eşyaları çantasına geri geliyor. Şöyle kurduk mesela. Oyundan çıkalım. Evet. Gördüğünüz gibi karakter oyundan düştü ve tezgahı kaldırılıp itemleri çantasına geldi. Tamamen bu şekilde basit, sadece görsel ufak bir eklenti player için dediğim gibi hem sosyalleşmeyi arttırabilecek bir sistem hem de görsel bir şey. Yalnız bunu kullanmak istiyorsanız eğer ya tile data üzerinden tezgah itemini üzerinden yürünebilir bir şey yapmanız gerekiyor. Veyahut da benim gibi böyle belirlediğiniz safe alan olarak belirlediğiniz yerlerde onu kullandırtabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz bir abone olmanızı rica edeceğim. Kanalın büyümesine beni teşvik etmenizi istiyorum. Yine buna benzer fikirleriniz varsa yorumlarda bunu belirtirseniz teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkürler tekrardan. Sonraki videoda görüşmek üzere.